Gene yalnızlık tek başa. Derdini söyleme tek yaşa. Gırtlağına kadar gelir sus yasak. Kalbimiz kırık keşke susmasak. Dağılmış ya mazi kader haritası. Geçmiş geçti gitti kafan karışmasın. Bazen rüzgarla suyun kapışması. İyi geldi ayla güneşin tanışması. Tek bastonla yener seke seke yürü. Adım attım her saniye bayram günü. Bilenler biliyor bilmeyen de sormasın. Ben yaşıyorum şimdi bıraktım dünü. Öyle veya böyle güleceğiz. Nasipse aşık olup da seveceğiz. Belki çiçek götürmeyeceğiz, adını yazacağız. En sotesinden en zulaya yari. Dolu derdime park yasak. Aklı kendine sakla sen. Az da olsa biliyorum ben bugün bu halin. Dolu derdime park yasak. Aklı kendine sakla sen. Az da olsa biliyorum ben bugün bu halin.
Sen kimsin lan?
Yıllarca seni arıyorum. Yeter artık. Bırak bu işleri. Uğraşma bunlarla.
Sen... Sen kimsin lan? Sen bunları nereden biliyorsun lan?
Pis bir adamlar oğlum, pis pis, artık uğraşma bak. Deli olacağım, deli. Yeter artık.
Yaklaşma! Yaklaşma! Al. Şimdi mi aklına geldi lan? Ha? Şimdi mi aklına geldi? Lan ben sokaklarda büyüdüm lan.
Hayır, benim hiç suçum yok, yok, yok artık. Anla bunu, anla, anla.
Benim... Benim böbreğim... Böbreğimi söktüler lan benim. Benim... Ben sokakta kaldım lan ben.
Hepsi babamın yüzünden, biliyor musun? Hepsi babamın yüzünden. Benim hiç artık ne diyeceğim sana, ne diyeceğim? Anla artık, anla.
Geldim abim, geldim ben. O eve geldim ben. Baba diye çağırdım, kimse çıkmadı lan. Hatırlıyor musun bak? Hatırlıyor musun? Beni o gece o adama verdiğin günü hatırlıyor musun bak o geceyi? Ne dedin bana? Ne dedin? Seni geri getirecek dedim lan. Gittiniz, kimse gelmedi lan. Gelmediniz oğlum. Ben bile isteye bu işi yapmadım. Sattılar lan beni. Sokakta büyüdüm lan ben. Sokakta büyüdüm abi. Sokakta büyüdüm ben lan.
Benim elimden tutan kimse olmadı oğlum. Ben bitmişim oğlum ben. Benden uzak durun oğlum, bak beni bırakın. Bırakın beni.
Efendim?
Akgün Amir. Sen ne yaptığının farkında değilsin. Bizi deşifre edeceksin. Kendine gel. Hemen oradan uzaklaş. O senin kardeşin değil. O artık başka biri.
Ben buna zamanında çok dedim gel beraber iş yapalım diye ama o kabul etmedi.
O kendi yolunu seçti, sen kendi yolunu seçtin Hızır Reis. Sen doğru olanı yaptın.
Duydum işler ters gitmeye başlamış. Belliydi zaten böyle olacağı. Ocağıma düşecek bir gün.
O zaten belli bir şey Hızır Reis. Ramiz bir gün ocağına düşecek. Ha bugün, ha yarın.
Ya ben za... Oo, Urfalı Ramiz. Vay aleykümselam. İyi mi iyi? Yaşıyoruz işte. Sen nasılsın? İşler güçler nasıl? Hayırdır Ramiz? Anlat bakalım. Anladım anladım. Tamam, benden haber bekle.
Bak, görüyor musun? Yaptığımız plan tıkır tıkır yürümeye başladı bile. Gerisi sende, Hızır Reis.
Beğendin mi dünkü sevkiyatı? En iyi malları gönderdim kardeşim. Sana ayıp ediyorsun be. Bizde yanlış olmaz. Neyse odur. Ee, memnun kaldıysan problem yok. Eyvallah. Canımsın. İyi, görüşmek üzere.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hoş geldin İnsaf kardeş.
Hoş bulduk. Emminin emaneti. Sayabilirsin.
Saymaya gerek var mı kardeş? Emmiden yana sıkıntı yok kardeş. Emmi göndermişse tamdır.
Yahu tamam. İşim gücüm var. Zarfı ver de gideyim ben.
Acelen ne kardeş? Bir acı kahvemizi iç gidersin.
Ya vaktim yok vaktim. Ne kahvesi ne çayı. Ver zarfı da gideyim işte.
Al kardeş al. Bu kadar para düşkün olma amına koyayım.
Mehmet. Bir daha seninle görüşmeyeceğiz ha. Merak etme.
Görüşmeyelim kardeş mümkünse. Kolpaya bak ya, bizi koparacak yavşak. Daha dünkü bebe.
Mekandan yeni eve geldim. Deme.
Dedim ulan. Geliyorum.
Hoş gelirsin, sefalar getirirsin Hızır'ım.
Getireceğim getireceğim ben sana Safa'yı. Yine başı belaya sokmuşsun.
<laughs>
Ulan Dursun. Arabaları hazırlayın, hadi çıkıyoruz.
Alo. Selamun aleyküm emmi. He, geldi emanetin. Ya böyle kolpaları niye gönderiyorsun emmim ya? Adam tamamen para düşkünü. Böyle parlak çocukları gönderme emmi bana. Ellerinden öperim, başım üstüne. Başım üstüne. Hayırlı geceler emmi.
Amirim dün sizi müdür aramıştı. Bir sıkıntı mı var?
Boş ver. Yılmaz.
Buyur amirim.
Çünkü şu takibiniz ne oldu?
Hala takip ediyoruz. Ee, dün bir mekanda gördüm onları, gene bir işler karıştırıyorlar.
Ali. Sen bugün benlesin. Sen de takibe devam edersin.
Tamam amirim.
Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel. Hüda hakkı için ağlatma beni, bugün sevda candan aralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, İşitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim. Düğümler baş verdi hey dost, sıralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ölümlü dünyadır, gel helal eyle. Yüklendi barhanam, gidelendi gel. Neşterlidir yaralarım, onulmaz. Göğerdi çevresi, karlandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, İşitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil beş değil on değil derdim. Düğümler baş verdi hey dost, sıralandı gel. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ölümlü dünyadır, gel helal eyle. Yüklendi barhanam, gidelendi gel. Neşterlidir yaralarım, onulmaz. Göğerdi çevresi, karlandı gel.
Hoş geldin, sefalar getirdin Hızır'ım.
Hoş buldum, hoş buldum Ramiz'im. Ya telef olacaksın buralarda. Gel seni bizim yerlere götüreyim, gel.
Yok yok, iyiyim buralarda. Hem buranın havası da güzel, iyi geldi bana.
Ya iyi iyi. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Sen gelmezsen ben gelirim yanına. Ben sana boşuna demiyorum ki tas kafalısın diye. Abi bütün korumaları da kaldırmışsın. Neyse ki. Mertsindir, gözüm arkamda kalmaz.
Eh be Hızır'ım. Senin kadar olmazsak da sonuçta hepimiz misafir değil miyiz bu dünyada? Gideceğiz Hızır.
Oo Hızır Reis.
Hayallerin düşlerin, öteberi işlerin, iyi değil güzelim senin bu gidişlerin. Demedim mi ben sana uyma arkadaşına, bir al gel başına oy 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 oy. Ben sana demedim mi uyma arkadaşına, bir hal gel başına oy. Alırlar seni senden hatırın bile kalmaz, bilmiyor musun yavrum düşenin dostu olmaz. Alırlar seni senden hatırın bile kalmaz, bilmiyor musun yavrum düşenin dostu olmaz. Demedim mi ben sana uyma arkadaşına.
Yeter ulan.
Hadi bırakın artık dalgayı, hadi içeri geçelim.
Bu şerefsiz var diye.
Ya Huzur'um ha, tam memleketten gelmişsin, az orun tepmeyelim mu da?
<laughs> Seviyorum karateyi.
Güzel güzel hadi.
Abi niye geldik? Kimi bekliyoruz?
Yavşakları bekliyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu? Halledemedin değil mi? Polis mi bastı? Yapamadın mı sevkiyatı? Aras.
Ederdim insaf. Ama polis bastı. Onu bunu bırak da. Ama insaf, emminin başı büyük dert ha.
Onu bu belaya biz soktuk. Biz de halledeceğiz. Değil mi Aras? Öyle.
Söyle bakalım insaf. Ne yapacağız?
O silahların sahibinin amına koyacağız diyeyim ben sana. Mekanını basacağız. Adamın anasının amına şarjörünü boşaltacağız, alacağız o silahları Aras. Alıp geleceğiz. Hikmet.
Efendim abi.
Emminin yanına gidiyorsun. Bizim nerede olduğumuzu, neler yaptığımızı söylemiyorsun. Zaten bilmiyorsun. Ararsa, ulaşamazsa merak etmesin. Tamam mı?
Tamam.
O zaman göster marifetini insaf. Ne yapacağız?
Gel gel.
Alo, Emmi. Geliyorum.
Selamünaleyküm.
Oo Yıldırım Bey.
Siz ne bu kadar karışıyorsunuz lan? Hikmet Karaca elindeki silahı indir teslim ol.
İndirmezse ne olacak la?
Çok kötü şeyler olacak.
Gidişler, köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar, çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar, babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden. Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş semirmiş bir sansar. Sönmüş tükenmişti bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.
Sabri.
Abi.
Sen aşağı in oğlum.
Abi ben de kalayım.
Yok, sen aşağı in. Hadi.
Tamam abi tamam.
Pek,
Yavaş amına koyayım yavaş. Kırdın arabayı.
Pek anlaşamıyorsunuz ha.
Yok ya, iyi çocuk da ama biraz kafası titiz yani.
Şimdi bu Rus'un adamları işi gizliye çekmek için mobilya dükkanı açmışlar. Silahları da orada saklıyorlar. Gecenin olmasını onun için bekledik. Hani sen bıt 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 konuştun ya sabah. Heh işte şimdi içeri gireceğiz. İçeride zaten dört beş tane falan adam var. Girip indirip silahları alıp çıkacağız. Planladığımız gibi. Aras.
Ya sen de amma uzattın insaf ya. İçeri gireceğiz, kafasını hepsini sıkacağız. Silahla alıp gideceğiz amına koyayım. Daha ne, ne uzatıyorsun sen de? O kadar kolay yani.
Ya ben biliyordum ya. Vallahi bak ben biliyordum. Ya seninle iş yapılmaz. Konuştuk ya sabah. Dedim ben sana planlı gireceğiz, içeri yapacağız. Ya hani anlaşmıştık?
Ya tamam gel gel. Gel, plan mı yapıyorsun, ne yapıyorsun yap. Ama o plan işe yaramazsa ben senin kafana sıkacağım ha insaf. O kadarını söyleyeyim ben.
Lan oğlum bak sabahtan beri ben seninle uğraşıyorum zaten. Bak zaten burama kadar gelmiş. Beni deli etme ha. Oturduk o kadar plan yaptık. Tamam dedin. Tamam dedim. Geldik. Planlı ilerleyeceğiz. Aras.
Tamam tamam. Hadi gidelim bakalım.
Geç geç buyur. Ey Hızır Reis, anlat bakalım memlekette havalar nasıl?
İyi iyi. Merak etme. Ya da et ula.
Ben onu mu dedim Hızır?
Peki neyi dedin ula?
Neyse ne.
otuz yıldır arayıp sormuyorsun. Hiç mi merak etmiyorsun?
Ben geride bıraktıklarımı merak etmem Hızır Reis.
Amirim, amirim biz bu ibne şerefsizi niye karakola götürmedik, buraya getirdik?
Kalk lan. Bana bak oğlum. Bana bak bana. Gözüme baksana. Bana anlatacaksın oğlum. Tek tek bana anlatacaksın. Her şeyi bana anlatacaksın, tamam mı? Anladın mı lan? Anladın mı oğlum? Anladın mı? He? Ya oğlum ben, ben sana çok yüz verdim biliyor musun? Ben senin amına oğlum. Kalkın! Kalkın! Kalkın lan, bırakın! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın lan!
Ha senin bu damarına da basılmıyor ha.
Onu bunu boş ver de mevzu derin Hızır.
Anlat anlat. Memleketten buraya kadar çağırdın beni. Dinliyorum. Amirim.
Tamam. Tamam. Bak lan, bak lan. Anlatacaksın oğlum.
Gel gel sen benim ağzımdan laf mı alacaksın? Senin amına koyayım, bütün Isparta'nın arkadaşın hepsini amına koyayım.
Ağzını topla lan!
Kim? Efendim?
Sen çok olmaya başladın ama artık. Ne yaptığını zannediyorsun? O Hikmet'i hemen bırak.
Ama efendim. Siz...
Benim her şeyden haberim var. Amir, kendine gel. Bizi deşifre edeceksin.
Tamam. Tamam. İyi akşamlar.
Ne oldu lan? İnsaf senin amına koyacak.
Ama o, o senin insafın var ya. O sen bir selam söyle ona. Çözün şunu.
Bırak lan. Nereye gidiyorsun lan? Bırak lan.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Dur dur bir şey unuttuk lan.
Ne unuttuk lan?
Ya bir dizi vardı dizi. Çukur mu ne mi dizi vardı.
Tamam.
Yamaç vardı. İçine basınca falan gidiyordu çatışmaya.
Müzik mi açıyordu?
Müzik de açıyordu bilmem ne. Öyle yapalım mı lan, havalı olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapalım lan.
Sen manyak mısın?
Manyağım lan. Ha, hadi. Eleman lazım mı?
Ne elemanı lan?
Afgana eleman.
Çal dostum, güzel sevme.
Adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı,
Selamun aleyküm paşası. Aras. Kafasına sıkarsan konuşmaz.
Aa! Silahlar yayın nerede?
Orada. Senin yapacağın işi sikeyim ben.
Hadi hadi.
Aç bakalım aç.
Asiktir. Vay anam vay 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 vay.
Bir sesi duyayım sesi. He?
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel malmış ha.
Aras.
Nasıl?
Kardeşim tebrik ederim. Tek tek başarmadık ama beraber başardık.
Aynen öyle canım. Sen adamlara konum at da gelsinler alsınlar malları.
Alsınlar alsınlar.
Hadi gel.
Emmiye de müjdeyi veririz.
Aynen öyle.
<laughs>
Bitti bugün işimiz canım.
Ama bir şey diyeyim mi sana? Ulan koyduğun müzik çok güzeldi ha.
Aynen öyle.